Evet, bugün artık benim konuşmaktan bıktığım, sizin dinlemekten sıkıldığınız bir tarihin en kötü başkanı Ali Koç videosuyla daha karşınızdayım. Çünkü Fenerbahçe'de yine bir şeyler bitmiyor. Neden? Çünkü Fenerbahçe'nin başkanı bir content canavarı. Tamam ya, hani artık bundan sonra uzunca bir süre bu seriye video çekmemize gerek kalmaz. Zaten lig de başlıyor. Kısa vadede bir şey yaşamayız derken yeni olaylar yaşanıyor. Fenerbahçeliler yine çıldırıyor. Yine konuşmak mecburiyetinde kalıyoruz. Dün bir Benfica maçı oynandı. Dün oynanan Benfica maçı yine Fenerbahçelileri üzdü, yasa boğdu ve sinirlendirdi. Futbol bu. Kazanmak da var, kaybetmek de. Bu aşikar. Ama ve lakin bazı kaybedişler tesadüf değildir. Bazı kaybedişlerin aslında çok büyük hikayeleri vardır. Ali Koç döneminde Fenerbahçe öyle kaybedişler yaşadı ki aslında kaybediş bağıra çağıra geliyordu ve herkes bunun farkındaydı. Fakat ya olursaya sarılıyordu her seferinde Fenerbahçeliler. Dün yine sarılmışlardı. Dün yine gerçeklerle yüzleştiler. Zaten ya olursalarla dolu bir Ali Koç dönemi yaşayan Fenerbahçeliler dün uğradıkları hayal kırıklığından sonra yine verdiler, veriştirdiler. Peki dün ne yaşandı? Dün özelinde biz neler konuşmalıyız? Ya da şöyle söyleyelim, Ali Koç yine nerelerde hata yaptı? İşte bugün çok detaylı bir şekilde bu serinin artık son bölümlerine yaklaşırken bazı gerçekleri konuşacağız, bazı gerçekleri anlatmaya çalışacağız. Artık dilimizde tüy bitiyor fakat Ali Koç bir türlü bırakıp gitmiyor. Hadi gelin videoya geçelim ve yine kendi çapımızda Fenerbahçe'yi kurtarmaya çalışalım. Evet, öncelikle videoya tebrik ederek başlamak istiyorum. Fenerbahçe yönetimi gerçekten çok büyük bir tebriği hak ediyor. Zira 2018 yılından beri konulan hedeflere o kadar uzak bir Fenerbahçe izledik ki hemen hemen ilk kez bir hedef gerçekleştiriliyor ve bu tebriği son derece hak ediyor. Fenerbahçe yönetimi nihayet turnayı gözünden vurdu. Hayalini kurup hedefe koyduğu Avrupa Ligi'ne kalmayı başardı. Muhtemelen içinizden şu anda birçoğunuz ne alaka diyorsunuz fakat lütfen demeyin. Zira tabloya uzaktan şöyle bir baktığınızda aslında dün yaşanan şeyin bir başarısızlık gibi gözükse de aslında yönetim tarafından belki de hedeflenen bir şey olduğunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Çünkü Fenerbahçe zaten Şampiyonlar Ligi'ne hedefliyor olsaydı zaten en başından beri Benfica'yı veya yerine gelebilecek başka bir takımı geçip Şampiyonlar Ligi'ne 15-16 yıl sonra kalmayı hedefliyor olsaydı dünkü Fenerbahçe sahada olmazdı. Örnek vermek gerekirse artık neredeyse Fenerbahçe'nin futbolcusu olduğu söylenen Kerem Aktürkoğlu bize gol atmaz. Onun golüyle elenmeyiz. Yine aynı şekilde yeni transferimiz Nene sahada olur. Yeni transferimiz olan orta saha oyuncumuz da Amrabat'ın yerine oynuyor olurdu. Bu transferler bu maça yetişmediğine göre belli ki Fenerbahçe'nin önceliği bu maç değildi. Çünkü bakmayın siz gazetecilerin öyle Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa 2 yıldız gelecek, kalmazsa gelmeyecek söylemlerine. Onlar hep bu videoyu izleyen siz taraftarların gazını almak için ortaya atılan haberler. Fenerbahçe eğer Şampiyonlar Ligi'ne kalmayı hedefliyorsa Şampiyonlar Ligi'ne katılabilmek için oynayacağı maçlara transferlerini yetiştirir, dolu dizgin sahaya çıkardı. Çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Demek ki öncelik Şampiyonlar Ligi falan değildi.
Kerem konusuyla alakalı serinin önceki videosunda zaten konuşmuştuk diye hatırlıyorum. O yüzden çok uzun tutmayacağım, çok kısa bahsedip geçeceğim burayı. Futbol maçlarında bazen öyle şeyler yaşanır ki ya bu dünyada bir ilk, bir daha da böyle bir şey kolay kolay yaşanmaz deriz. İşte dün Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu'yla yaşadığı olay tam olarak böyle bir olaydı. Belki de aranızda çok takip etmeyenler niye diye soranlar olacaktır. Fenerbahçe tam bir aydır Kerem Aktürkoğlu'nu transfer edebilmek için çabalıyor. Yöneticileri buradan Lizbon'a gidiyorlar, orada kalıyorlar. Hatta özel jetler gönderiliyor. Haberciler aracılığıyla bu transferin PR'ı yapılıyor bazı yöneticilere. Yani açık konuşmak gerekirse bir yönetici göstere göstere Kerem'i ben gidip alacağım diyor ve Fenerbahçeliler de gaza geliyor. Peki sonra ne oluyor derseniz sonrasında bu transfer böyle bir bilinmeze giriyor. Benfica 5 fazla istiyor, Şampiyonlar Ligi'nde oynatma diyor, öyle diyor, böyle diyor. Yapmak için çabaladıkları PR ellerinde patlıyor mu? Patlıyor. Bir de ister misin Benfica ile olan ikinci maçta o futbolcu gelip Fenerbahçe'ye gol atıyor. Hatta golden sonra da sevinmiyor. Niye? Çünkü oyuncu kafa olarak Fenerbahçe'ye gelmiş durumda. Bu işteki olmazlar ise PR yapanların beceriksizliği kaynaklı şeyler. Şimdi birileri çıkıp şunu diyebilir. Ya Kerem Türk takımı olduğu için sevinmedi. Yoksa kafa olarak Fenerbahçe'ye gelmesiyle ne alakası var bu durumun? Bunu diyenler kendilerini dilediğince kandırmakta özgürler. Ama ve lakin bu seride konuştuğumuz her konuda bir kanıt verdiğimiz için, bir done ortaya koyduğumuz için bununla alakalı doneyi de ortaya koyalım. Gidin Benfica ile Fenerbahçe arasında oynanan hazırlık maçını bir açın. O hazırlık maçında Kerem bize gol attıktan sonra böyle mi yapmış yoksa gayet gol sevinci mi yapmış bir izleyin. Kerem kafa olarak Fenerbahçe'ye geldi fakat onu fiilen Fenerbahçe'ye getirmeyi beceremediler. Ama 3'ün 5'in pazarlığını yaptılar ama doğru siyaset yürütmediler. Ama ilişkiler konusunda bazı hatalar oldu Benfica tarafıyla. Öyle ya da böyle Kerem'i almayı başaramadılar. Ve başaramadıkları o Kerem geldi Şampiyonlar Ligi elemesinde bize golü attı ve Fenerbahçe'yi turnuvanın dışına itti. Çok da büyük şanssızlıktır bu arada. Bu konuda her zaman hakkını verdim, yine vereyim. Evet, Ali Koç çok kötü bir başkan, çok kötü bir idareci, çok kötü bir yönetici. Ama hakikaten de çok nasipsiz bir adam. Ya koskoca Benfica takımı. Pavlidis gol atabilir. Kornerden bir stoperi kafaya çıkıp atabilir. Bir duran toptan bir orta saha oyuncusu atabilir. Herkes atabilir. Geliyor Kerem atıyor ve bu rezaleti bize yaşatıyor. Hakikaten bizim başkan paratoner gibi. Bütün olumsuzlukları, bütün rezillikleri bir şekilde çekiyor ve yaşamayı başarıyor. Dün Benfica bizi Kerem'in oynadığı senaryoda yine yenerdi. Yine bu bir eleştiri konusu olurdu ama bütün kötülükler yaşanmalı. Geldi hakikaten golü Kerem attı ve biz bugün bunu konuşuyoruz. Bu istisnasız her olayda oluyor. Artık birinin Ali Koç üzerinde ahı mı var? Ali Koç birini çok incitti de onun karmasını mı yaşıyor bilmiyorum. Ama samimi söylüyorum ya, bunu da herhalde yaşamayız değil mi dediğimiz her şeyi yaşıyoruz Ali Koç döneminde. Peki Fenerbahçe elendi. Elendikten sonra basında orada burada neler söylendi? Taraftar kısmına çok girmiyorum. Ona birazdan uzun uzun girmek istiyorum. Elendikten sonra birileri Çıktılar ve bütün sorumluluğu Mourinho'nun omuzlarına yıkmaya çalıştılar. Mourinho'yu aklamıyorum ha. Mourinho zaten başarısız. Ama bütün sorumluluğu Mourinho'nun üzerine yıkmanın bir alt metni var Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de bu iletişim işleri aranın iyi olduğu yorumcularla, habercilerle çok sinsi bir şekilde götürüldüğü için bazı şeyleri okumak, bazı şeyleri analiz etmek de artık çok kolay. Mourinho bir gün önce bir basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısı Fenerbahçe tarihine geçecek cinstendi. Mourinho basın toplantısına bilerek veya bilmeyerek kendisini tuzağa çekmeye çalışan yöneticinin tuzağından kurtuldu ve aynı tuzağa o yöneticiyi düşürdü. Hatırlarsanız Hamdi Akın Benfica eşleşmesiyle alakalı olarak biz Benfica'yı yeneriz minvalinde bir konuşma yapmıştı. Akabinde Kerem Aktürkoğlu'nu da inşallah alacağız demişti. Mourinho dün ne dedi biliyor musunuz? Benfica hakkında o yorumu yapan yönetici kim bilmiyorum ama herhalde kendi menfaatini düşünüyor. Transfer konusuna gelecek olursak da işte bir futbolcunun adını veriyor. Katamo mu Katano mu ne? Onunla diyor ilgilenmiyoruz. Bizim transfer listemizde yok. Gerçi bizim bir transfer listemiz de yok. Önümüzdeki günlerde herhangi bir transfer yapacağımızı da zannetmiyorum dedi. Bakın bu açıklama başlı başına skandaldı ve teknik direktörün yönetime adeta gol atmasıydı. Son derece de planlı tasarlanmış bir açıklamaydı bu arada. Niye böyle düşündüğümü soracak olursanız Fenerbahçe'nin transfer yapacağı aşikar. Ama Kerem'i alacak ama yanına 2 kişi daha alacak, 5 kişi daha alacak. Sayının hiçbir önemi yok. Mourinho bunu bilmiyor mu? Pek tabii biliyor. Ama diyor ki transfer listemiz yok, transfer yapacağımızı da zannetmiyorum. Bu ne demek, ben size mealini söyleyeyim. Mourinho kibarca diyor ki bu sene alınan futbolcuların hiçbiri benim transfer listemde değildi. Çünkü benden bir transfer listesi hazırlamam istenmedi. Mantıken istenmiş olsa adamın bir transfer listesi olur. Ama yönetimle ortak ama bireysel. Transfer listemiz yok diyor Mourinho. Böylece ne yapmış oluyor? Jhon Duran'ından nenesine, nenesinden alınan orta sahaya, orta sahadan Archie Brown'a kadar tamamını kendi üzerinden çıkarıyor. Bunlar benim ismini verdiğim futbolcular değil diyor. Akabinde mesela Kerem Aktürkoğlu'nu Mourinho çok istiyor diye duyuruldu. Mourinho aslında bir nevi o transferden de çıkarıyor kendini. Yani özetle bu seneye dair yapılan planlamanın hiçbir yerinde ben yokum diyor Mourinho. Bundan sonra da transfer yapacağımızı zannetmiyorum diyerek de Fenerbahçe şu anda hangi oyuncularla ilgileniyor veya bir oyuncu gelecek mi gelmeyecek mi ben hiçbir şey bilmiyorum diyor. Topu adeta alıyor, yönetimin kucağına bırakıyor. O yöneticiyi tanımıyorum açıklaması da bu arada son derece rahatsız edici bir açıklama. Zira yöneticiyi tanımama ihtimali elbette yok. Ha şöyle bir hoca profili olur, başkan dışında kimseyle iletişim kurmaz, hiçbir yöneticiyle görüşmez. O zaman derim ki ha olabilir, bu adam bir tek başkanı bilir, gerisini çok bilmez. Ama mesela Jose Mourinho'nun bir yöneticimizle çok sıkı fıkı olduğu bilinen bir şey. Hatta alışveriş merkezlerindeki lüks markaların mağazalarına beraber gittikleri de çok bilinen bir şey. Hadi benden bu videoya özel bir ipucu. PR seven yöneticilerimizden birinin Mourinho'ya sık sık hediyeler aldığı da sağda solda konuşulan bir şey. Yani Mourinho yöneticilerle öyle arası olmayan bir adam falan değil. Mourinho eğer ben Hamdi Akın'ı tanımıyorum diyorsa onu bilerek diyordur. Amacı ya aşağılamaktır ya da sinir bozmaktır. Peki şimdi diyeceksiniz bu açıklamalar senin hoşuna gitti mi? Valla bu açıklamalar düştüğünden beri herkesin yazdığı şeyleri okumaya çalışıyorum. Büyük bir çoğunluk hocamdır o benim diyor. Niye? Çünkü yönetime gol attı. Ben ise yönetime gol attığı fikrine katılmakla beraber birazcık sizden ayrılıyorum. Çünkü Mourinho bu açıklamalarıyla beraber hem yöneticileri hem de kulübü Ki beni ilgilendiren kısım da burası zaten, küçük düşürüyor. Şimdi bu bağlamda sizlere bir soru sormak istiyorum. Kaç yaşınızda olduğunuzu bilmiyorum. Fenerbahçe'yi kaç başkan yönetiminde gördünüz bilmiyorum. O yüzden ben en çok bilineninden, Ali Koç öncesi başkandan, Aziz Yıldırım'dan örnek vermek istiyorum. Aziz Yıldırım'ın en güçsüz olduğu dönemi hayal edin. Örnek verelim, 2018'in bir sene öncesi. Şampiyon olamamış bir Aziz Yıldırım, zayıf bir Aziz Yıldırım, karşısında rakibi çok güçlü olan bir Aziz Yıldırım ve çok başarılı dönemlere hasret bir Aziz Yıldırım. Mourinho Aziz Yıldırım'ın bu güçsüz olduğu, başarısız olduğu dönemde çıkıp böyle bir açıklama yapmış olsaydı ne yaşanırdı? Hepiniz lütfen aşağıdaki yorumlardan katılım sağlayın ve aklınızda kalan Aziz Yıldırım'ın böyle bir açıklama senaryosunun akabinde ne yapacağını bir yazın bana. Siz muhtemelen yazacaksınızdır. Ben kendi fikrimi söyleyeyim. En iyi senaryoda, bakın en iyi senaryoda diyorum, Fenerbahçe Benfica maçına hocasız çıkardı. Buna bazıları fevri bir hareket diyebilir. Buna bazıları ama böyle olmaması gerekiyor diyebilir. Ben asla katılmıyorum. Bir maç, bir turnuva, oradan gelecek para vesaire Fenerbahçe'nin genlerinden, Fenerbahçe'nin dinamiklerinden daha önemli değildir. Fenerbahçe'yi hiçbir teknik direktör, tırnak içinde hiçbir maaşlı çalışan küçük düşüremez. Belki söylediklerinde %100 olarak haklıdır ama bu eleştiri basın önünde, kendi menfaatleri doğrultusunda çok önemli bir maçtan önce yapılamaz. Art niyet varsa iyi niyet gösterilmez. Ha, Ali Koç dönemi için bunlar çok doğru eleştiriler mi veya bunlar çok söylenecek şeyler mi? Elbette değil. Ali Koç döneminde zaten Fenerbahçe'nin hiçbir dinamiği, hiçbir kulüp kültürü, hiçbir geni kalmadığı için Mourinho'nun yaptığı bu açıklama da gargara yapıldı, yutuldu. Çünkü artık bunlara dikkat edebilecek, Fenerbahçe bunları kaldırmaz, Fenerbahçe'de böyle işler olmaz diyebilecek durumda değil yönetim. O yüzden Benfica maçına Mourinho çıktı. Turu geçseydi hiçbir mesele olmayacaktı. Elendiği için eli daha da güçsüzleşti. Belki ilerleyen zamanlarda bu konuşmada bahane edilerek kendisine bir cevap verilecektir. Ha, bu arada cevap verileceğini falan da hiç düşünmüyorum da bir senaryo çiziyorum size. Olabilir yani, böyle bir şey yaşanabilir. Peki kulübün genleri genleri diyorum. Kulübün genleri mevzusu ne? Bu genleri mevzusuna son zamanlarda pek çok kişi giriyor. Pek çok kişi bu konuda bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ben de çok kısa bir şekilde girmek istiyorum. Şimdi dünya üzerindeki bütün spor kulüplerinin genleri vardır. Dinamikleri vardır, davranış tarzları vardır, sevdiği ve sevmediği şeyler vardır. Mesela Real Madrid en başarısız döneminde bile davranış tarzı belli olan bir kulüptür. En başarılı döneminde bile sevmediği şeyler bellidir. Bu yüzden en başarılı döneminde en başarılı futbolcusunu bile kendisine uygun değil diye gönderebilir. Dönelim mesela ülkemizden bakalım. Galatasaray Spor Kulübü. Kulüp kültürü 3 aşağı 5 yukarı bellidir. Genleri bellidir. Davranış tarzı bellidir. Olaylar karşısındaki tutumu bellidir. Başarı, başarısızlık bunlar her zaman yaşanabilir futbolda. Ama dediğim gibi her spor kulübünün her türlü olasılıkta kendine has özellikleri vardır. Peki Fenerbahçe'nin şu an kendine has bir özelliği kaldı mı? Fenerbahçe'nin kulüp kültürü kaldı mı? Dinamikleri kaldı mı? Tırnak içinde kulüpçülüğü kaldı mı? Veya şöyle söyleyelim çok detaylandırmadan, Fenerbahçe'yi Fenerbahçe yapan özellikler sizce kaldı mı? Mesela bakalım 2018 öncesi Fenerbahçe'ye.
2003-2004 şampiyon Fenerbahçe. 2004-2005 şampiyon Fenerbahçe, 2 sene üst üste. 2005-2006 Fenerbahçe çok iyi kadrosuyla son maçta Denizli'de Galatasaray'a şampiyonluğu veriyor. Ne oluyor biliyor musunuz? 2 sene üst üste yapan başkan istifa ediyor. Sonra dönüyor, dönmüyor, taraftar yürüyüş yapıyor vesaire. Bunlar ayrı konular. Bunlar uzun uzun tartışılabilir. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Takım 2 sene üst üste şampiyon olmasına rağmen başkan bir şampiyonluğu son maçta kaybedince biliyor ki Fenerbahçe taraftarı kendisinden bir reaksiyon bekler. Kulağının üstüne yatmıyor, kayıplara karışmıyor, bir transferle her şeyi unutturmaya çalışmıyor. İstifa ediyor, taraftara istediği o reaksiyonu veriyor ve taraftardan karşılığında geri dön başkan reaksiyonunu görüyor. Yani ne yapıyor biliyor musunuz aslında? Gitmemi istiyorsanız gideyim ben diyor. Taraftar kal diyor ve kalıyor. Ha yıllar sonra buna planlı dediler, öyle dediler, böyle dediler, hiç fark etmez. En azından bu kadar detay bilgiye sahip olmayan insanlar orada şunu gördüler. Fenerbahçe'de bir başarısızlık olursa başkan da gider, kralı da gider. Bakın bu çok basit bir örnekti ve bu Fenerbahçe'nin aslında kulüp kültürüydü. Başarısızlık varsa kralı olsa giderdi. Peki günümüzde kaldı mı? Günümüzde bundan eser yok. Mesela başka bir Fenerbahçe'nin kendine has özelliği. En kötü günlerde bile en çok hayal kuran, en çok umutlanan camia almak. Ben 94'lüyüm. Kendimi hatırlayarak Denizli'yi de yaşadım, Bursa'yı da yaşadım, süper finalde yaşadım, bütün olumsuzlukları yaşadım. Mesela Denizli senesi. Fenerbahçe son haftayı oynuyor, Galatasaray'a şampiyonluğu kaptırıyor. Fenerbahçeliler sinir krizi geçiriyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu nasıl olabilir? Öyle böyle. Herkese kin kusuyorlar ama gece yastığa kafalarını koyduklarında şunu biliyor Fenerbahçeliler o tarihlerde. Şayet biz bu kadar sinirlendiysek, biz bu kadar delirdiysek kim bilir şu anda bizim başkan ne durumdadır? Seneye var ya kesin öyle bir kadro kurar ki Fenerbahçe bu ligi mahveder. Etti mi? Etti. 100. yıl 2006-2007 Artur Zico. E gelelim Bursa'ya. Timsah yürüyüşü yaptık ya yanlış anons yüzünden. Olamadığımız şampiyonluğa sevindik arkadaşlar. Yıllarca dalga geçtiler bizde. Hiç unutmam, sinemada izlemiştim maçı. Çıkıp 25 dakika bisiklet sürerek eve gitmiştim. Ben eve gittiğimizde öğrenmiştim şampiyon olmadığımızı. Kafayı yiyecektim ya, duvarları yumruklayacaktım. Çok sinirlendim ama yastığa kafamı koyduğumda şunu biliyordum. Ben eğer bu kadar sinirlendiysem başkanın şekeri fırlamıştır. Başkan öyle bir kadro kurar ki seneye Fenerbahçe bu ligi mahveder. Mahvetti mi? Mahvetti. 2010-2011 Fenerbahçe şampiyon, hoca Aykut Kocaman. Bakın daha kötüsünü anlatayım size. Fenerbahçe dünya üzerinde bir kulübün başına gelebilecek en garip olayı yaşadı. Siyasetin karanlık güçlerin merkezine düştü ya. 3 Temmuz gibi bir şey yaşadı abi Fenerbahçe. Ne düşmanı belliydi ne muhatabı belliydi. Yöneticileri, başkanı vesaire içeri girdi. Kulüp paramparça oldu. Futbolcular emniyetten toplanıyordu. En umutsuz gün o gün müydü? Muhtemelen o gündü. Bak o günlerde yaz aylarında başkan falan hapislerdeyken Fenerbahçeliler şunu diyordu. Biz buna rağmen bu sene şampiyon olacağız. Biz bunun cevabını herkese sahada vereceğiz. Oldu ya da olamadı. Konu bu değil. Umut vardı, hayal kurmak vardı. İnanıyordu Fenerbahçe taraftarı kulübüne. En kötü gün bugünse biz bugün de iyi iyiyiz diyordu. Devamında ne oldu? Belki o sene değil, belki bir sonraki sene değil. Ama birkaç sene sonra 2013-2014 yaşandı. Fenerbahçe şampiyon oldu. Hoca Ersun Yanal'dı. Yanlış anlaşılmasın, kolay bir şey değildir ha. 2 sene önce başkanı hapisteyken 2 sene sonra şampiyon olmak. Hiç kolay bir şey değildir ama Fenerbahçe bu özelliğiyle ünlüydü zaten. Küllerinden doğardı Fenerbahçe. En bitti denilen anlarda ben buradayım hayırdır derdi. Gelin şimdi bir de bugünkü Fenerbahçe'ye bakalım. Ne umut var, ne inanç var, ne istek var, ne de hayal var. Hiçbir gerçekliği kalmadı Fenerbahçe'nin, hiçbir özelliği kalmadı. Bunlar bir senede gitmedi bu arada Fenerbahçe'den. 2018'den beri ilmik ilmik işlediler. İnce ince götürdüler. Hatta bazen inceye minceye gerek yok, bildiğim bağıra bağıra götürelim dediler. Ve götürdüler. Hiç de bir şey yapamadı Fenerbahçeliler. Sadece uzaktan izleyip günlük kandırmacaların esiri olduk biz. Mesela bir şey soracağım sizlere. Yayınlarda sık sık soruyorum izleyicilerime. Fenerbahçe sizce mevcutta bugün itibariyle? Futbol branşı özelinde konuşuyorum zira futbol konumuz bizim. Hala eskisi kadar büyük bir kulüp mü sizce? Ya da daha da sertleştirerek soralım. Fenerbahçe futbol anlamında şu an büyük mü? Aranızdan bazı duygusal kardeşlerimin, renktaşlarımın, abilerimin, ablalarımın ya Fenerbahçe'nin büyüklüğü sorgulanır mı? Tabii ki büyük bir kulüp dediğini duyar gibiyim. O yüzden birkaç tane soru yöneltmek istiyorum sizlere. Fenerbahçe ismen zaten büyük bir kulüptür. Gereksiz duygusallığa girmenize gerek yok. Bu 50 sene şampiyon olmasa da değişmeyecek bir gerçektir Türkiye'de. Biz duygusallığı bir kenara bırakıp birazcık realiteden bahsedelim. Mesela Fenerbahçe hala büyükse size göre hangi konuda büyük? Örnek veriyorum, siyasette büyük mü? Mesela bana göre siyaset alanında başarılı değil Fenerbahçe. 2018 yılından beri bir türlü istediğini alamayan, başkanın bir konuşmasında hafta içi salı günü bir basın toplantısı düzenleyeceğim, bir bakanın adını vereceğim, o bakan Fenerbahçe aleyhine iş yapıyor diyen, başka bir zaman baklava yiyen, başka zaman forma hediye eden, bazı zamanlarda Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasına dair birilerini suçlayan imalarda bulunan bir yönetim var. Bir türlü istediğini alamıyor, bir öyle diyor, bir böyle yapıyor. Ama finalde başarısız yani, bir başarı olsa istediğini almış olur. Dönelim mesela federasyon ilişkilerine bakalım. Federasyon ilişkileri Türkiye'de her daim önemli olmuştur. Daha önce serinin bir videosunda anlatmıştım. Alişen diyor ki vakti zamanında eğer yarından itibaren ben Fenerbahçe başkanıysam bu federasyon gidecek diyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Gidiyor. Şimdi bu döneme bakalım. Mesela en çok kavga ettiği kişi Mehmet Büyükekşi. İstifa, istifa, istifa diye haykırdı. Hafta içi çarşamba istifa diye bağırıp cumartesi günü Kulüpler Birliği Başkanı olarak plaket verdi. O ayrı mevzu. Oralara falan girmeyeceğim. İmzalar topladı gitsin diye. Sonra ne oldu? Gönderemedi. Mehmet Büyükekşi'yi Fenerbahçe Başkanı Ali Koç gönderemedi arkadaşlar. Mehmet Büyükekşi girdiği seçimi kaybettiği için gitti. İmzayla da gönderemedi, istifa diyerek de gönderemedi. Sonra gelen Hacı Osmanoğlu yönetimi bizim gördüğümüz en delikanlı yönetim dediler. Haklarında 3-4 tane bildiri yayınladılar. Hedefe MHK'yı koyuyorlar ama uçtan uca TFF'ye vuruyorlar. Federasyon ilişkilerinde güçlü mü bu bakımdan baktığımız zaman?
Değil. Olayın sportif kısmına zaten girmeye gerek bile duymuyorum. Hani sportif kısmına girersek zaten başarısız. O açıdan zaten tarihin en güçsüz dönemini yaşıyor Fenerbahçe. Bakın en kötüsünü söyleyeyim, bence en sinir bozanıdır. Ya Fenerbahçe'nin ezeli rakibi, ebedi dostu olan bir kulüp var. Galatasaray Spor Kulübü. Bakın bunu çok kolay bir şekilde kendiniz de teyit edebilirsiniz. Ali Koç'un Dursun Özbek hakkında yaptığı son 7-8 konuşmaya bakın. Bu 7-8 konuşmanın hiçbirinde Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Dursun Özbek Ali Koç'a cevap vermedi. Bakın kale alıp cevap vermedi. Ben öyle çok araştırma yapmam falan filan diyorsanız da gidin Yüksek Divan Kurulu'nu izleyin. Dursun Özbek'in adı en az 5-6 kere geçti. Çok agresif tonda geçti fakat Dursun Özbek çıkıp buna da cevap vermedi. Fenerbahçe tarihindeki en büyük rakibinin başkanı hakkında açıklama yapıyor. Rakibinin başkanı artık seni ciddiye alıp cevap vermiyor. Bu Fenerbahçe'nin tarihinde başkanlık makamı olarak yaşadığı en büyük iletişim faciasıdır. Ha bunlar niye oldu, neden oldu falan belki ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda, yıllarda bir video çekeriz, uzun uzun konuşuruz. Sen gidip o camianın as başkanıyla tartışırsan, teknik direktörüyle tartışırsan başkanı da der ki git o zaman onlarla tartış, ben cevap bile vermiyorum. Ya buralar aslında olayı kendi getirdi de uzun uzun konuşuruz bir gün. Ya totalde aslında bunları hep anlatıyoruz, hep konuşuyoruz, hep yazıyoruz, hep çiziyoruz. Fenerbahçe'de şu anda bir gerçek var ve bunu herkesin kabul etmesi lazım. Fenerbahçe'nin içerisinde bulunduğu bu iç savaşta Fenerbahçeliler ve Ali Koç'un yanındakiler var. Fenerbahçeliler bir cephe, Ali Koç'un yanındakiler bir cephe. Bunu neden böyle söylüyorum bu arada? Ali Koç'un yanındakilerin tamamı Fenerbahçeli değil. Bu kanıtlanmış, tasdiklenmiş bir şey. Abi kulüp yemeklerinde falan bazı adamlar Ali Koç'la fotoğraf çekiliyorlar. Yine aynı şekilde kongrede bazı insanlar Ali Koç'la fotoğraf çekiliyorlar. Sosyal medyada boy boy Galatasaray formalı fotoğrafları çıkıyor insanların. Bu insanlar bir şekilde kongre üyesi yapılmışlar. Nasıl yapılmışlar, nasıl olmuşlar bunlar bilinmez. Bir gün ortaya elbette çıkacaktır da muhtemelen yakın zamanda yaşanmayacaktır bu. Neyse bu iç mücadelede yani Fenerbahçeliler vs Ali Koç'un yanındakiler mücadelesinde Ali Koç'un yanındakiler dediğim insanlar da o kadar başarısız insanlar ki bir şekilde bu kongre zaferini elde ediyorlar ama zaten idarecilikten bir haber olan Ali Koç'a hiçbir destek sağlayamıyorlar. Ali Koç'un olumlu yönde bir gelişim sağlaması için hiçbir adım atamıyorlar. Çünkü onlar da iş bilmiyorlar. <laughs> Onlar takmışlar kafayı kongreye. Kazandık mı kazandık. Bitti abi. Karşı cephe has Fenerbahçeliler ne yapıyor derseniz orası da zaten paramparça. Bölünen bölünene İsmail Kartalcısı, Aykut Kocamancısı, Aziz Yıldırımcısı, ocusu bucusu. Bak çok kritik bir şey yaşanmadığı sürece o cepheler birleşmiyorlar da bu arada. Yani gelin bir birleşelim, bakın çok başarısızız, birleşirsek güç doğar. Biz belki kongrede bu adamı yeneriz, bu adamı deviririz falan diyemiyorlar. Birbirlerine olan nefretlerinin önüne Fenerbahçe'yi koyamıyorlar. Şunu fark edemiyorlar abi, büyük camialarda başkanları ancak ve ancak taraftar gönderir. Taraftar dediğim tribün değil bu arada. Bunu da hep öyle zannediyorlar. Taraftar şudur abi, tribündeki adamdır. Takım otobüsünü uğurlayan çocuktur. Ekmek satan fırıncıdır. Sebze satan manavdır. Senin annendir, sensindir, senin babandır. Taraftar Fenerbahçeli olan insanların tamamıdır. Eğer bir camiada taraftar bir başkanı göndermek isterse gönderir. Ama bu sadece X Formundaki Fenerbahçelilerle olacak bir iş değil. Bu sadece tribündekilerin istifa demesiyle de olacak bir iş değil. Topyekün istifa derse Fenerbahçe taraftarı Ali Koç o koltukta bir gün daha kalamaz. Ali Koç o koltukta kalabiliyor çünkü Fenerbahçe taraftarı çok cılız bir sesle istifa diyor. Bir maçın 5 dakikasında yönetim istifa, yönetim istifa, sonra yok. Bir maç kaybediliyor, tesislere gidiliyor, Samandıra'ya, devamı yok. Bir sonraki maç ne yaşanıyor? Oyuncular alkışlanıyor. Ya niye gittin, niye alkışlıyorsun? Ya niye istifa dedin, şimdi niye destek pankartı açıyorsun? İşte bunların hepsi kenetlenmemekten oluyor. O yüzden diyorum ben her zaman bütün taraftar tek yürek istifa derse Ali Koç'un tercih hakkı falan kalmaz, gerekeni yapmak zorunda kalır. Ama işte böyle kaçamak şekilde ya istifa mı etse istifa falan modunda takıldığımız sürece bütün tercih Ali Koç'a kalır ve Ali Koç onca başarısızlığa rağmen hiçbir şekilde gururuna dokunmadan, hiçbir şekilde üzülmeden etmeden ben yine adayım diyebilir. Haklı mı? Haklı, karşısına tepki veren yok. Onun insanlığına kalmış artık olay. Onun insanlığı da aday olmaya okey belli ki. O yüzden kızmayın abi adama. Biz önce bir topyekün başarısızlığı görelim. Bu başarısızlıkta birilerine bedel ödetmeye çalışalım. Bizde başarısızlığa bedel ödetme kültürü yok artık. Bazı kardeşlerim umutlanıyorlar mesela. Eylül'de gider ya diyorlar. Nereye gidiyor ya? Hayırdır, adamın 10 bin 11 bin taban oyu var. Hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Gönül ister ki gitsin. Ben yarın gitmesini isterim. Ama hayat matematikten oluşuyorsa eğer, matematiksel baktığınız zaman Ali Koç'un kongreyle gitme ihtimali yok Fenerbahçe'den. Bunu videonun sonunda çok güzel bir şekilde izah edeceğim. O yüzden şimdi çok dillendirmiyorum ama tekrar tekrar söylüyorum. Eğer göndermek istiyorsanız önce siz ve her şeyin önüne Fenerbahçe'yi koyun. İçsel hesaplaşmalarınızı, nefretlerinizi, diğer sevgilerinizi bir kenara bırakın ve Fenerbahçe için bu adamın gitmesi gerekiyor deyin. Çünkü bu adam tarihin en kötü başkanı. Bu adamdan daha kötü bir başkan yok. Bundan sonra olmayacak. Geçmişte de hiçbir kulüpte bulamazsınız. Fenerbahçe şu anda tarihinin en güçsüz dönemini yaşıyor. Ve ne yazık ki şu an Fenerbahçe'de de bir güçsüzlüğün gücü durumu var. Güçsüzlük Fenerbahçe'de şu an aşırı derecede güçlü. Ki bunları benim anlatmama gerek falan da yok. Biraz ne oluyor ne bitiyor diye dönüp baksanız bunların hepsini siz de fark edeceksiniz. Mesela bakın TRT Spor yayınına gidelim. En son orada basın toplantısı yaptı diye. Yazın başında, transfer döneminin başında neler diyordu orada Ali Koç? Tarihimizin en yüksek bütçeli kadrosunu kurduk. Hocamız bu kadro için bize teşekkür etti demişti. Devamında bana göre kuvvetli bir kadro kurduk, daha da kuvvetlendireceğiz demişti. Devamında bu yaz manevra alanımız çok daha geniş olacak demişti. Devamında Skriniar ayarında 4 tane transfer, gidenler olursa daha fazlası da olacak demişti. <laughs> Devamında camiama kırgınım demiş, hakemlerden dolayı şampiyonluğu kaybettik demiyorum demişti. Ve son olarak da sayabileceğim, özellikle çocuklardan özür diliyorum demişti. Şimdi bu dedikleri arasında gerçekleşmeyen birçok madde var. Karşımdaki Fenerbahçe başkanı değil bir arkadaşım vesaire olsa yalan derim. Ama yalan demiyorum. Makama saygı vardır. O her şeye rağmen Fenerbahçe'nin başkanıdır. Bu yüzden yalan demeyeyim, gerçekleşmemiş vaat diyeyim. Bu sadece bir canlı yayında, bir programda söylediğiniz gerçekleşmemiş vaatler başkan. Sizin başkanlık yaptığınız 7-8 yıl boyunca bu vaatler gibi binlerce vaadiniz var gerçekleşmeyen. Fenerbahçe başkanı sözünün eri olur.
Fenerbahçe başkanı bir laf ediyorsa o lafın arkasında milyonlarca Fenerbahçeli durur. Ha, hayat bu. Bir iki tanesi sekebilir ama bu kadar çok sekmez. Ayıp olur. En basitinden yazın başında Fenerbahçe TV'de bir darbe bildirisi gibi Eylül'de seçim olacağını duyurmuştu mesela başkan. Son bir haftadır ne konuşuyor Fenerbahçeliler? Seçim olacak mı olmayacak mı? Hulusi Belgü ya Ali Koç'un yöneticisi çıkıp açıklama yapıyor. Seçim olacak ya merak etmeyin falan diyor. Gerek yok ki böyle bir açıklamaya. İnsanların tartışması da son derece gereksiz bu arada. Fenerbahçe başkanının ağzından Eylül ayında seçim olacak lafı çıktıysa Eylül ayında seçim olur. Çok ekstra bir şey olursa ekstra bir açıklama yapılır ama ekstra bir durum yoksa Eylül ayında seçim yapacağım demek o seçimin olacağı anlamını taşır. Ama bakın herhalde yöneticisi Hulusi Belgü bile Ali Koç'un içerisinde bulunduğu bu değişimlerin, bu fikir değişimlerinin, çelişkilerin farkında olacak ki çıkıyor açıklama yapıyor ve diyor ki seçim olacak, evet evet sakin olun falan diyor. Ya inanılmaz ya, inanılmaz. Büyük bir saçmalığın içerisindeyiz ama bugünleri yaşıyoruz. Belki ilerleyen yıllarda ne yaşadığımıza dair, nasıl bir saçmalığın içine düştüğümüze dair bir fikir geliştirebiliriz. Ben şu anda böyle doğaçlama aktım gidiyorum. Son olarak şu Eylül ayına da girmek istiyorum, seçim olayına. Az önce bahsettim yani videonun sonunda konuşacağım diye. Tarihte Pirus Zaferi diye bir zafer vardır. Gidip çok kolay bir araştırmayla ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Ben Ali Koç'un bu Eylül'de muhtemelen kazanacağı kongreyi tam olarak Pirus Zaferi olarak yorumluyorum. Bence Ali Koç'un Fenerbahçe'de kazanacağı fakat aslında kaybetmiş olacağı bir seçim yaşanacak. Yine aynı şekilde bu arada hem Hakan Bilal Kutlualp için hem Sadettin Saran için veya aday olursa Aziz Yıldırım için. O kongrede alınacak bir kaybediş aslında aldıkları en büyük zafer olacak. Çünkü çok net bir gerçek var. Ama o kongreden 6 ay sonra, ama 1 yıl sonra, ama 2 yıl sonra, ama 3 yıl sonra Ali Koç gidecek arkadaşlar, gidecek. Bu gemi artık yürümez. Ve o gün geldiği zaman belki bugün en çok Ali Koç destekçisi olan insanlar bile ya abi 2025'in Eylül ayında farz ediyorum Aziz Yıldırım. Adam 70-75 yaşında başkanlığa tekrardan son kez taraftar istiyor diye kaybedeceğini bile bile aday oldu. Siz istediniz, ben buradayım dedi. Fakat biz bu adamı seçmedik, kıymetini bilmedik, yine Ali Koç'u seçtik. Bu adamdan bizim helallik almamız lazım diyecek. Bakın göreceksiniz, ben de buradayım, siz de buradasınız. Bu senaryo yaşanacak. Hakan Bilal Kutlualp için de Sadettin Saran için de bizzat aynıları geçerli. Hiç üzülmesinler, hiç canları sıkılmasın, bıraksınlar ne olacaksa olsun. Kazanırlarsa zaten mesele yok. Ha kaybederlerse de bu kaybediş onlar için aslında bir mağlubiyet falan değil. Onlar aslında çok büyük bir zafer alacaklar fakat zafer aldıklarını çok sonra fark edecekler. Ama işte olayın çok acı bir tarafı var ki bu acı tarafını söylemezsem dostunuz sayılmam. Hakan Bilal Kutlualp, Sadettin Saran, Aziz Yıldırım kaybedişlerinde bile zafer almış olacaklar ama eğer bu senaryo gerçekleşirse bu olayda en net kaybeden Fenerbahçe olacak. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu videonun daha fazla insanın önüne çıkmasını istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı, yine aynı şekilde videoya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Karşıt görüşlerinizi aşağıdan benimle paylaşabilirsiniz. Yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.